Erzincan Valisi Mehmet Makas önce mobil aşı merkezinde incelemelerde bulundu, ardından da aşı olmak istemeyen iki vatandaşı ikna etti.
Hem hastalığa yakalanmama noktasında daha şanslılar.
Erzincan'da aşılama çalışmaları kentin farklı noktalarına kurulan mobil aşı merkezlerinde sürüyor. Merkezlerde vatandaşlar kimliklerini gösterip aşı olabilirken, olmak istemeyenlerse ikna ediliyor. Vali Mehmet Makas önce aşı merkezini denetledi. Ardından da yoldan geçen vatandaşlara aşı olup olmadıklarını sordu. İki vatandaştan hayır cevabı alan Vali Makas, vatandaşları ikna ederek aşı olmalarını sağladı.
Şu an biraz işim var.
Burada yapalım. Ya çarpmayacağız ne? Gelin bakalım ben eşlik edeyim.
Ağrı mağrı yapıyorum işte.
Gel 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 gel, gel beraber. Ya vali eşlik edeyim. Gel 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 buyurun. Ne iş yapıyorsun Mustafa Bey?
Esnaf. Esnaf. Bismillah. Allahu Ekber.
Bu kadar.